Belediyemizin herhangi bir bireyine ulaştırdığınız bir derdiniz mutlaka cevap bulacaktır. Şu anda belediyemize yeni kazandırdığımız bir otomasyon sistemiyle hangi vatandaşımızın hangi saatte, hangi tarihte talebi bize geldi, birimlerimizden hangisine gitti, sonucu ne oldu, geri vatandaşımıza dönüş yapıldı mı yapılmadı mı tamamını artık otomatik kontrol edecek hale geldik. Belediye başkanından ilgili başkan yardımcımıza, müdürümüze kadar her arkadaşımız kendi birimiyle ilgili talepleri, şikayetleri, varsa önerileri tek tek takip ediyor. En kısa zamanda vatandaşımıza geri dönüşle evet sizin talebinizi aldık, müdürlüğümüz bu işi yaptı, var mı bir şikayetiniz diye size döneceğiz. Telefonla veya mesajla. Bu da Türkiye'de birkaç ilde varsa bilmiyorum ama Kütahya'da var.